Selam canlar, hoş geldiniz. Şimdi çok fazla mesaj alıyorum bu depremle ilgili. Bu bize ne anlatıyor? İşte kendimizi çok kötü hissediyoruz. Ne yapmalıyız? İşte bize biraz enerji ver, yol göster diyenler var. O yüzden bu canlı yayını açtım. Evet, hoş geldiniz. Çok uzatmayacağım. Kısa tutmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle canlar, ne diyoruz? Soru almayacağım. Sadece bu konuyla ilgili konuşacağım. Lütfen soru sormayın. Biz ne dedik? 3. boyuttan 5. boyuta geçiş yapıyoruz. Filmimizde böyleydi değil mi? Dışarısı gerçek değil dedik. Dedik ki kendi içimizin yansıması dışarıya yansıyor dedik. Dışarıda gördüklerimiz bizi yansıtıyor dedik. Dolayısıyla ilk baştan beri, ilk canlı yayına çıktığımdan beri bunların olacağını, çünkü kıyametin ayağa kalkış olduğunu, Kur'an'da bahsedilen kıyametin aslında ayağa kalkış olduğunu, bu senin kıyametin olduğunu ve kıyamette ne denir? İşte doğal afetler çok fazla olacak, işte hayvanlar konuşacak, şöyle olacak, böyle olacak gibi şeyler var değil mi? İşte canlar, artık Hande de çok güzel canlı yayınlarında söylüyor, ifade etti. Dedi ki Anadolu bedenim dedi, bedenimiz dedi. Sen nerede yaşıyorsan, neresi senin yuvansa, bak bunun içindeyim ben. Benim yuvam burası değil mi? Ben nerede yaşıyorum şu an? Türkiye'de. Demek ki Türkiye benim bedenim. Şimdi uyanış Anadolu'dan oluyor. Neredesin sen? Anadolu'dasın değil mi? İşte bak burada uyanışın gerçekleşiyor. Bunlar olacak canlar. Neden söylüyorum size? Lütfen işte bunları dinleyin. Lütfen içinizin yansımasının dışarısı olduğunu, dışarının illüzyon olduğunu kabul edin. Bunu kendinize alıştırın diye. Çünkü biz bunları daha fazla göreceğiz. Neden göreceğiz? Senem, görmek zorunda mıyız? Uyanış sancılı olur, doğum sancılı olur canlar. Bakın, boyutlar şeyinde de anlatmıştım. Videomda da anlatmıştım. Özbenlik ve boyutları anlattığımda. Ne demiştim orada? Burada bir akit imzalayıp geliyoruz demiştim değil mi? Hepsi bizim içimizde oluyor, o ayrı da. Akit imzalayıp geliyoruz demiştim. Şimdi canlar, burada can kaybına uğrayan bizim canlarımız, bizim hücrelerimiz zaten bunu seçerek geldiler. Onlar şu an Bunu bizim için yapıyorlar. Bizim fark edişimiz için yapıyorlar. Yok efendim yapay işte şey yapılıyormuş, depremler yapılıyormuş, HAARP sistemi kullanılıyormuş. Yok efendim bilmem ne yapılıyormuş. Canlar, bunların hiçbirinin önemi yok. Hiçbirinin önemi yok. Neden? Ne dedim size? Bu şeriat bilincindedir. Bundan bundan dolayı bu sebeplerden böyle bir sonuç oldu derler. Ben de diyorum ki sonuç her zaman bellidir. Sebepler bahanedir. Şimdi ister yapay olsun, ister doğal olsun. Sonuç ne? Gitti. Şimdi bizim yapacağımız ne? Alnımızın deseninde bir deprem gerçekleşti. Sen burada nasıl tepki veriyorsun? Aman Allah'ım her şey gitti, bitti, mahvolduk. Bundan sonra da böyle olacak, şudur budur diye ahvah yapıyorsan, bak şimdi orada ne var? Yardıma muhtaçlar var değil mi canlar? Öyle görüyorsun. İşte sen buna üzüyorsan, acıyorsan, acıdığın kendi muhtaçlığına acıyorsun. Sen burada ne görüyorsun? Muhtaçlık mı görüyorsun? O zaman kendi muhtaçlığına acıyorsun. Eğer sen nötrde kalıp ben dışarının gerçek olmadığını biliyorum. Ben dışarının gerçek olmadığını biliyorum. Bu benim içimin yansıması, hücrelerimin uyanışı bu diyorsan neden? Çünkü frekans yükseldikçe ne dedim? Sizin filminize, sizin frekansınızdaki insanlar gelir. Yükseliş oluyor. Birlik bilinciyle beraber. Ne dedim? Yükseliş oluyor. Yani 3. boyuttan 5. boyuta geçiyoruz. Ne olacaktı? Alt boyuttakiler, artık madde boyutundakiler hayatımızdan çıkacak. Nasıl çıkacak demiştik? Bir bahaneler olacak. Hastalıklar olacak, depremler olacak, ne bileyim efendim başka doğal afetler olacak. Bunlar meydana gelecek canlar. Biz ah vah demeyeceğiz. Onlar da bu kadar planını seçti. Allah da ondan onu oynadı. Acıyarak yardım yapma. Acıyarak para yardımı yapma. Acıyarak bir şey verme. Hepsi sana acı olarak geri gelecek. Ama sen şunu yapabilirsin. Dua edersin. Sevgiyle olanı kabul ediyorum, Allah'ım senden geldi dersin. Bak diyor ki işte yapay bir doğal şey oldu, ondan geldi, bundan geldi. Allah isterse bir insanın işini mermere geçirir dişini. İstemezse muhallebi yerken kırar dişini diye bir söz vardır. Bu kadar basit. Her şey Allah'ın izniyle oluyor. O isterse dal kıpırdamaz. Bu kadar basittir canlar. O yüzden acımak yerine lütfen bu acı duygusunu çoğaltmayın. Tam tersine. Şu an bizim Acımak yerine yardımımızı da, yardım yapıyoruz ya, ne yardım yapıyorsan, battaniye mi veriyorsun, mont mu veriyorsun, para mı veriyorsun? Bunu sevgiyle ver. Bunu sevgiyle, kalbinden sevgiyle ver. Acıyarak verme. Sana acı olarak geri dönecek. Üzülerek verme, üzüntü olarak geri gelecek. Lütfen bu frekans çok önemli. Biz şu an dualitedeyiz. Frekanslardan etkileniyoruz. Tamam mı? O yüzden bak şimdi dün bir yazı okudum diyor. Hastalık, kaza, bela olmasa insan kibrinden boyunu eğmez olur. Evet, doğru. Bu nedenle lütfen yapacağınız yardımda da bunu hücrelerimin uyanışı için yapıyorum de. Bunu sevgiyle yapıyorum de. Oradaki insanlara sevgi olsun de. Yardımını da buna göre yap. Ahlar ağlıyor musun? Ağla. Bana diyorsunuz ki ağlamıyorum, kendimi tutuyorum. Tutma kendini. Niye tutuyorsun? Ağlamak istiyorsan ağlayacaksın. Ağlayacaksın ama ağladın bitti mi? Sonra tekrar açıp da ah ah vah vah yapmayacaksın. Benim söylemek istediğim bu. Ayrıca kişi kendini biliyor. Eğer bu izlediği sürekli açıp da televizyonu, ekranı başına oturup böyle, ondan sonra orada bakıyor, Allah'ım ne oldu, ay bunlar nasıl şöyle, nasıl böyle falan filan. Tamam mı? Bunları yaparsanız o zaman kendi frekansınızı düşürürsünüz. Ona, buna, şuna suç atmayın. Bütün her şey sizin içinizde. Her şey size bağlı canlar. Sevgi senin içinde. Sevgiyle her şeyi şey yaparsın. O ruhlar, o senin hücrelerin bunu seçerek, bilerek geldiler. Sen ne haddine de ona üzülüyorsun, ne haddine de ona laf söylüyorsun. Her şey olması gerektiği gibi oluyor. Böyle galyanlara gelmeyin lütfen. Yok efendim şu kişi çok iyi, işte şöyle yapıyor, böyle yapıyor, bak şimdi böyle söylüyor. Arkadaşlar, her gördüğünüz sizsiniz. Her gördüğünüz sizsiniz. Sizin içinizdeki bir şey, bir paniklik, bir heyecan başkasında cereyan ediyor. Siz onu Ayşe, işte Mukaddes Hanım şöyle yaptı dediniz mesela. O da sizsiniz. Senin içindeki bir korku, bir panik Mukaddes Hanım'ın konuşması olarak çıkıyor. Ne bileyim efendim, zehirli mikrofon şöyle paylaşmış. Simpsonları paylaşmış. Canlar, ben de o yollardan geçtim. Onlar hepsi ben. Ama ben ne yapacağım? Şimdi bunun farkına varacağım. Onların hepsinin benim düşüncelerim olduğunu, benim duygularım olduğunu fark edeceğim ve diyeceğim ki hayır, öyle bir şey yok. Ben bunu kabul etmiyorum. Oturun, dua edin. Sevginizi yollayın. Enerji yollayın.
Düşünün. Ne enerjisi? Sevgi enerjisi. Kalp çakramız ne renk? Yeşil mi? Yeşil. Pembe de olabilir. Yeşil veya pembe. Onu böyle düşün, büyüt. Tamam mı? Türkiye'nin tam böyle noktasına getir. Dünya gibi düşün. Bütün dünyayı, hatta Türkiye'yi bile yapmana gerek yok. Kahramanmaraş mı? Kahramanmaraş'a yap. İşte ne bileyim doğuya mı yapacaksın? Sadece doğuya. Bunu imajine et ve oraya o sevgi enerjimi gönderiyorum de. Sevgiyle gönder. Ağlayarak, acıyarak değil. Yayını kaydedeceğim. Lütfen, lütfen ağlamak istiyorsanız ağlayın. Ne bileyim işte ne yapmak istiyorsanız yapın. Duygunuzu boşaltın. Bu da bir boşalım demektir. Evet, kaydedeceğim canlar. Bu da bir boşalım demektir. Yok benim akrabam orada, yok benim şun. Ya bana bugün bir can, ya gerçekten çok büyük farkındalığı vardı. Allah razı olsun, çok hoşuma gitti. Dedi ki benim abim dedi şu an dedi göçük altında ve ben şu an nötr durumdayım Senem dedi. Bak bu çok büyük bir farkındalıktır Can. Anlatabiliyor muyum? Başınıza geldiği zaman anlarsınız derler. Hani bana diyeceksiniz ki belki Senem sen işte oradan konuşuyorsun çok rahatsın falan filan. Ben 99 depremini yaşadım canlar. Ben yataktan düştüm. Sokaklarda durdum. Çok iyi biliyorum. Ha, göçük altında kalmadım ama o çok iyi biliyorum İzmit depremini. Yani eğer acınacak olursak o çok basit. Anlatabiliyor muyum? Ama acıdığının sen olduğunu farkına varırsa, ben de zamanında harp yapıyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar diye Facebook'ta orada burada paylaşım yapıyordum. Ama diyorum ki size ben o bilinçten çıktım. Artık neyin ne olduğunu farkındayım. Lütfen siz de sevgiyle çoğaltın. Acımayın, acınacak hale gelirsiniz. Sevin, sevgi büyüsün. Bizi sevgi kurtaracak. Bizi olumlu düşünceler kurtaracak arkadaşlar. Frekansınızı yükseltin. Siz böyle ahlar vahlar, işte ne bileyim negatif düşünceler, bu duygulara girdiğiniz zaman onu çoğaltırsınız. Neye odaklanırsan onu büyütürsünüz diye her videomda söylüyorum. Bazen diyorsunuz ki aynı şeyleri söylüyor bu kız. Evet, aynı şeyleri söylüyorum. Çünkü farkında değiliz. Bir konuda bu böyleyse öteki konuda böyle olmayabilir diye aklımıza gelmiyor. Bilinçaltını o tabuları kırmak kolay değil. Nasıl emin olduğunuz bu durumdan diyor. Eminim. Çünkü gördüm ben. Emin olduğum tek bir şey var dedim değil mi? Ben yokum, Senem yok çünkü. Emin olduğum bir şey var. Sadece Allah var. Sadece Yaradan var. Ve yapan da yaptıran da O.
Yapan da yaptıran da o. Senem diye bir şey yok. Benden Senem'i oynuyor. Senem diye seslendiğinde ben Senem diye bakıyorum ama benden oynayan o. Bunları söyleyen o. Bana söylettiren o. Senden duyuyor ya. Duyan da o. İşte burada Ayten, Özlem, ne bileyim Ayşe. Onlar da o. Sen olsun. Onu farkında değilsin. Ne olduğunu farkında değilsin. Bu, şimdi şunu söylüyorum size, tekrar söylüyorum. Buradan ne anladın? Ben geldim, eğer dedim ki ben farkındayım, bu benim hücrelerimin uyanışı. Bunu farkında olursam o zaman canlar, benim canım yanmaz. Tamam mı? Böyle ajitasyon yapmam. Gelip size burada Allah çok kötü arkadaşlar gelin dua edelim, şöyle yapalım böyle yapalım falan değil. Acıyla değil. Arkadaşlar gelin sevgimizi birlikte yayalım derim ben size. Lütfen bunlara dikkat edin. Çok çok küçük bir şey belki ama her türlü enerji yollarsın. Her türlü enerji yollarsın. Hadi gelin dua edelim, enerji yollayalım deriz. Ama nasıl yolluyorsun o enerjiyi? Nasıl yolluyorsun? Acıyarak mı yolluyorsun? Yoksa sevgiyle mi yolluyorsun? Bu ikisi arasında çok büyük fark var canlar. Dolayısıyla eğer sen üzülüyorsan, acıyorsan sürekli ama anında seninle üzülebilirsin, ona bir şey diyemem. Üzüldün, tamam. Ondan sonra acıyorsan aman yardım edelim, şunu yapalım, bunu yapalım, ne olursunuz bilmem ne falan filan modundaysan, tamam mı? O zaman o yaptığın yardımların hepsi sana acı olarak geri gelecek. 10 kere tekrarlıyorum söylediklerimi, tekrar söyleyeceğim bunları. Kafanıza girsin diye. Ve o acıdığın sensin. Sen kendine acıyorsun. O göçük altında kalanlar var ya, o göçük altında kalan sensin ve kendine üzülüyorsun. Yardıma muhtaçlar ya onlar, hani orada göçük altında kalanlar. İşte senin yardıma muhtaç olduğun gözüküyor ve sen kendine üzülüyorsun. Ben de üzülmeyi artık bırak diyorum. Ve şunu söylüyorum. 2023, yani şu dönemden sonra bunlar çok daha fazlasıyla gelecek. Katlanarak gelecek. Ama bil ki o yapaymış, Ahmet'miş, Amerika'ymış, yok Rusya'ymış, yok bilmem neymiş falan filan, bunlar bahane. Bunların hiçbiri yok.
Ha, yabancı geldi yaptı mı? Yabancı geldi yaptıysa o zaman sen enerjilerini başkalarına veriyorsun demektir o da. Onu da anla. Çünkü senin burası işte dedim ya, yurdum benim neresi? Ha bak ben burada yaşıyorum. Bu bedenin içinde Senem. Benim ruhum bu bedenin içinde değil mi? O zaman ben eğer benim gelip de başka yabancı ülkelerden gelip de burada yurduma zarar veriliyorsa o zaman başkaları benim enerjime zarar veriyor demektir. Ben bunu kullandırıyorum başkaları gibi gördüğümü. Ya acıdığım da kendim. Silkelen. Kendine gel. Deprem sarsıyor. Deprem sarsıyor. Kendine gel diye. Seni. Kendine gelen bu süreci kolaylıkla atlatır arkadaşlar. Eğer sen hala ajitasyona devam edersen o zaman göçersin. Bu kadar basit. Senden ne oynanıyorsa onu oynayacaksın. Oynanıyor kendiliğinden. Sen yapmıyorsun. Sen yapan değilsin. Yapan Amerika'da değil. Yapan Almanya'da değil. Yapan başkası da değil. Yapan da yaptıran da tek. Bu kadar basit. İsyanın, o bağırışların, çığırışların yine Allah'a oluyor. Yine kendine oluyor. Bunu fark et. Bütün hücrelerimiz uyanıyor. Artık farkındalığımız artıyor. Frekansımız yükseliyor. Bunların nedenleri, bu depremin nedeni o. Ve daha da fazlaları olacak. Bu korku frekansı yaymak değil, daha fazlaları olacak dediğim. Hepsini söyledim nedenini, neden olacağını. Çünkü şeriat bilincindekiler temizlenecek. Nedendi? Başka bir videomda, canlı yayında söyleniyor. Çok kişi söylüyor artık. Bir kez daha hak verildi dendi değil mi? Ruhlara. Alt bilinçlere. Son kez. Ne olacak? O zaman onların bu bedeni terk etmeleri gerekiyor. Bu beden odaklarını çekmeleri gerekiyor. Benim hücrelerim onlarda. Hepsi benim. Hepsi ben, biliyor musun? Hepsi ben. Hepsi sen. Her şey senin içinde oluyor. Dışarıda arama hiçbir şeyi. Hepsi senin içinde. Bak akşam yatıyordum gecenin 12.30'unda. Yukarıdan birisi süpürge evi süpürüyor. Tam kızacaktım, durdum kendime. Dedim ki ne bu? Sonra dedim ki zihnini temizliyorsun Senem. Zihnini temizliyorsun. Ev süpürülmüyor, zihnin süpürülüyor. Bak bedeni temizleniyor.
Bunu gör. Bunu fark et. Lütfen paylaşımlarınıza, ne dediklerinize dikkat edin. Lütfen yardımlarınızı yaparken acıyarak değil, severek, sevgiyle bunları bu şekilde yapın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizi seviyorum. Dikkat edin. Ne dediğinize, ne yaptığınıza. O kadar. Sevgiler.